Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, uzun zamandır damızlıklarımızı çekmiyorduk. Şöyle damızlıklarımızı bir gösterelim. Arkadaşlar aralarda yani düz beyaz bu zamana kadar e, yaklaşık bir senede bir tane çıktı. Şu an aslında çıkmasını istiyorum. E, şu kuşuma eş yapmak için. E, dişi bir tane beyaz lazım ama çıkmıyor. <laughs> Yani ya böyle düz kırmızı çıkıyor. O da daha hiç tüye girmedi. Görüyorsun bu biraz daha parlak, o biraz daha yavru tüyü. Evet arkadaşlar, kuşlarımız bu şekilde. Ee, güzel kuşlar çıkarttık. Ee, daha iyileri inşallah da çıkar zamanla. En güzelleri sizlerin olsun. Ee, ancak dediğim gibi bir tane düz beyaz çıkarsak çok iyi olacak. Bu arada e, en çok sevdiğim takım şurada yumurtaları var. Ee, yeni yumurtlamış. Bu inceleri de bir türlü çıkartamadık arkadaşlar. Yavru makineleri mübarek. Daha yeni e, yavrusunu yukarı çıkarttım. Bakın yumurtlamayı geçin, yavruları bile çıktı. Diğer yavruları. Bir yavruyu beslemeyi bitiriyorlar. Öbürleri yumurtadan çıkıyor artık. Yani daha yavru e, kılçık tüy yapmaya başladığı gibi tekrar enseye geliyorlar. Makine maşallah. <laughs> Yani e, tek başına enice üretmeye yeterli kuşlar. Ama ben tabii yukarı çıkartmaya çalışıyorum ama dediğim gibi hayır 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 yumurtluyorlar. O yüzden şey yapamıyorum. Neyse arkadaşlar yukarı çıkalım. Ee, asıl kuşlarımıza bakalım. Bakayım şöyle bir. Evet, burada yapacak bir şeyimiz yok. Sadece yemlenmesi lazım. Arkadaşlar bu arada e, kuşlar tüye girdiği zaman e, çok çok güzel olacaklar. Şu anda biraz daha e, sönük kalıyor olabilirler. Örnek veriyorum, şu kadar canlı duramıyorlar. Ama daha çok çok e, güzel olacaklar inşallah. Bakalım zamanla hep beraber göreceğiz. Evet, üstteki kümese çıkacağım arkadaşlar, donduruyorum. Evet arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi çok güzel oldu. İki tane kaçak birden gelmiş. Kuşlarımızı enicelere bilerek salık bırakmıştım. Şimdi şöyle bakıyorum. Bayağı kuş uçuran da var arkadaşlar bu arada. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bayağı var. Şurada bir tane enice var arkadaşlar. Ya benim kuşlar zannettim. Neredeyse dürtecektim. Şurada bir tane kara gelmiş. Karayı görünce bir durdum, bir baktım bir tane daha var. Öyle bir yavrum yoktu. Ee, şimdi öncelikle onu bindireceğiz ama kuşlar çok tedirgin duruyor. İkisini de güzel bir şekilde indirmemiz lazım. Ee, enicenin sanki bursanı göremiyorum, tok gibi ama. Aa, o da yavru ya. Bakayım, evet kara da yavru arkadaşlar. Yani tüyünü falan tamamlamış ama yavru yani. Ama biraz e, hasta gibi de duruyor. Bakalım bir indirdikten sonra göreceğiz. Ama şimdi nasıl yapsak? Hmm. Neyse sayaları sayma, salmadan bir deneyelim. Belki sayalar olmadan da gelir. Ay ay. Arkadan da eşim arayıp duruyor. Video bölünmesin diye meşgul atıyorum artık.
Neyse. Şöyle bakacağım arkadaşlar. Şuradan biraz bir yem alayım. Telefonu da hatta şöyle bırakayım. Çünkü yakalamam gerekebilir. Yavruya zaten direkt üstüne atlayacağım. Ama işte birini yakalarken öbürünü kaçırır mıyız onu bilmiyorum. Şöyle tuttum arkadaşlar şimdi. Evet, nereye gittiler? Evet, ikisi de orada arkadaşlar. Evet, enice yavru hemen gelecek. Gelmiyor. Gel. Evet arkadaşlar, saya daha çabuk indi. Şimdi onu bir yakalayayım. Ama evet, kuş biraz kırgın arkadaşlar. Hasta gibi. Bakalım bir saniye. Ha, direkt kümese girdi. Lan hasta hasta ama ne biçim bir kuşmuş ya. Yakalayamadım. Gel. Enice yavru gitti mi? Ha yok, burada. Gel. Evet, saya bayağı aç arkadaşlar. Öbürü serçe geldi ya. Hiç sevmem. Şşt, yürü. Arkadaşlar elime alacağım. Hemen gelmeyecek gibi. Evet arkadaşlar. Şu an ikisi de yan yanalar. Karakanat Enice'yle saya. Kendi kuşlarımı doyurmadan bir an önce onları halletmem lazım. Kuşlar kendileri de girecek gibi. Gel. Evet, saya yine geldi. Şu da gelse de direkt kapıyı kapatıversem aslında. Neyse. Arkadaşlar sayayı telefonu düşürmeden. Evet, saya girdi. Şöyle yapacağım, tekrar kaçırmayalım diye. Dur lan. Evet arkadaşlar, kuş bu. Bir saniye şunu bir tutalım. Çakala bak lan. Elimden kaçtı. Arkadaşlar kuş da vallahi hasta diyoruz ama cayır cayır uçuyor ha. Evet, şunu bir sayaların arasına atayım. Bir saniye bekle bakayım. Seni bir gösterelim. Şöyle yavru. Ama e, biraz keyifsiz arkadaşlar. Ya dışarıda kalmış ya da cidden keyifsiz. Dur ya, şunu bir göstereyim önce.
Evet arkadaşlar, kuşumuz bu şekilde. Çok güzel. Şimdi bir yavru inciyi de tutacağım arkadaşlar. Arkadan bayağı arıyorlar. Evet, neredeyse çıkıyor ya. Kuş da vallahi hiç oralı değil. Evet arkadaşlar. Bu arada bu e, bizim arkadaşlar şey değil. Encelerin arasında görüp başkasını zannetmeyin. Bizim dün gece dışarıda kalmıştı yavru. Biraz kırgınlık var onda da. E, gelmiş. Şimdi bu enice yavruyu nasıl yapacağız? Ben şu tarafa geçeceğim öncelikle. Yani çok fazla açtığı gibi ama benim kuşlar inince belki o da. Evet. Karşıya geçti. Bu arada arkadaşlar valla saya deyip geçmeyelim. Ee, bu civarda değerli bir kuş. Kanadında beyazlık var. Bir iki parça. Yanlış görmediysem. Herhalde iki, iki ya da üç de olabilir, bilmiyorum. Onlar da olmasa var ya bayağı güzel. Ya sürekli de bir şarjımız, bir bilmem neyimiz. Şu enciyi de tutayım arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. Ee, kuş uçurmayacağım. Bugün mezat var. Dernek var. Oraya gideceğiz. Şöyle bir yemleyeceğim kuşları, gideceğim. Akşam tekrar gelemeyebilirim. Ya bu eniceye kepçe açacağım ama çok küçük. Aha in. Evet. İndi arkadaşlar. Bunu kim kaçırmış acaba? Çok merak ettim. Yavru bir de üzerinde şeyleri de var arkadaşlar daha. Sarımsı tüyleri de var yani kafada ama maşallah güzel beslemişler. Gel yürü bakayım. Yürü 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 yürü. Evet, hala daha kuşların ağzına bakıyor. Bayağı ufak. Bunu biz her türlü tutarız herhalde. Dur elimde yemle gideyim biraz. Devam et. Evet, içeri kovalayabildik. Evet arkadaşlar, bunu direkt buraya kapatacağım. Ee, şöyle bir çekeyim. Evet, yani sarı tüylerini göremezsiniz. Belki ensesinde hafiften belli oluyor. Ama çok güzelmiş maşallah bu da. Daha yani kuş sanki yetişkinlerle eşdeğer ya, şuna baksanıza. Maşallah güzel. Ee, ben bunu bayağı da güzel uçururum. Ama işte biraz şey yapmayalım, zorlamayalım. Böyle kalacak. Evet arkadaşlar, e, bugünlük videomuz bu kadar yeterli. Kuşları saldığımda eğer e, tutabilirsek. Gerçi salmayacağız dedik ama e, bilmiyorum ya. Salmayalım bugünlük arkadaşlar. Bu videoyu paylaşayım. Yarın mezattan sonra bayağı bir kişi ha, hop, nereye gidiyorsun? Dayanamayıp kuşları aldığı kuşlardan salıyor. Belki onlardan tutarsak tekrar paylaşırım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Herkese iyi günler demeden önce yan kümese de bir bakalım. Orada nelerimiz var. Hem şu tuttuğumuz yavruyu da gösterelim.
Bu kırgın olanı şuraya bir atalım önce. Evet. Nerede o tuttuğumuz? Nerede o? Nerede o? Bende de ona benzer kuşlar var arkadaşlar. Karıştırıyorum. Ha, burada. Evet, biraz halsiz arkadaşlar. Bunu da ayıracağım ben şimdi. Diğer kuşlara bir arada durmasın. Evet, bunlar da bayağıdır yumurtada. Ee, evet arkadaşlar, kümesin son durumu bu. Şu tuttuğumuzu bir daha göstereyim şöyle. Evet, bu arkadaşlar. Ama biraz halsiz. Bakalım onu bir diğer şeye kapatayım ben. Evet. Kuşlarımızı gösterecektik ama kaçak videosu gibi oldu. Neyse, damızlıkları görmüş olduk en azından. <laughs> Öyle de bir de diğer kuşlarımıza baktık. Evet, ben eniceleri yine salık bırakacağım da şu yavruyu bir şey yapayım arkadaşlar. Ee, çitileyim. Çünkü gider mider bir de. Örnek veriyorum, büyük ihtimalle yakınlardan bir yerden gelmiştir o. Yani uçup gelecek hali yok. Ee, yakında olduğu için de belki biri kuş uçurduğu zaman gider. Normalde yavruyu ben dışarıdan aldığım zaman direkt kuşların arasına salıyorum ama e, bu sefer öyle bir şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.